Arka cebine elini soktuğunda kafa solda, atarken sağda. Tamam. Cebe sokarken mutsuz, atarken mutlu. 3, 2, 1, ver müziği. Arkadaşım böyle olmaz. Tamam. Buna hemen bisiklet getirin bir tane.
Oo çok iyi be.
Bir de Sarp gelsin, Sarp gelsin. Arkadaşım evet. Al Sarp'ı da.
Hiç hissetmiyorum.
Evet arkadaşım. Sen dağıta dağıta geliyorsun.
Evet yeter lan.
Hayır.
Bıktım artık sizden. Parçalarım burayı.
Evet arkadaşım sen son sürat geliyorsun. Sarp sen de öyle yapıyorsun.
Son sürat.
Abi beni de al. Sen de diyorsun ki sırtıma atla diyorsun. O tam giderken sen...
Hiç durmuyorum, atlıyor devam ediyoruz. Barış'ın kameraya doğru.
Bravo, mükemmel fikir.
Bravo Barış, kusura bakma.
Arkadaşım şahane fikir.
Sağ ol balım.
Evet 3, 2, 1. Gel. Sen gör Sarp'ı, uzaktan konuş.
Sen bisikleti görebiliyor musun lan?
Beni de
Şş, Barış ben kaçtım, otoparktayım.
Lan gel buraya.
O dayı arkaya gitti.
Adamı bulsana lan.
ama gitti, uzağa gitti. Aha.
Arkada Suzan'a çarptım.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşım yukarı çıkmışsınız. Şimdi uçağı otomatik pilota bağlıyorsun. Sarp'ı da içeriye alıyorsun. Servise başlıyorsunuz.
Otomatik pilot bu değil mi işte?
Hayır, bırak kanatları kenara. Sarp sen de gel. Şimdi servise başlayın. Evet arkadaşım.
Nasıl sen gel? Pervane gitti yani.
Pervane, o yukarıda gerek yok. Kalkana kadar lazım.
Tamam.
O gazı aldı kendi gider.
Tamam.
Tamam.
Sayın yolcularımız, önünüzdeki masalarda Ayetel Kürsi var. Onu iyice ezberleyin. Çünkü kanatlar da size emanet. Yenge elini bastır. Elini bastır. 4500 fitte çok hayati bir şey bu. Hadi görüşürüz.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Arkadaşım. Merhaba sayın yolcular.
Merhaba sayın yolcular.
İnce uzun bir uçağında neresinde durduğumu kanat dışarıda duruyorum ben şu an. Kendinize iyi bakın. Dışarıdayım lan ben.
Arkadaşım niye her şeyi seyirci açık ediyor? Ben seni montajda içeri koyarım.
Ya o zaman buraya da bir kanat koy, pervane koy. Bizi niye uğraştırıyorsun böyle böyle?
Lan niye seyirciye açık veriyorsun ya? Sen şu uçakta uyulması gereken kuralları anlat.
Ya açık. Sayın yolcular uçağınızı.
Tuvalet kurallarını anlat önce.
Kaka yapmak yok. Niye uçağı anlatayım şimdi? <laughs> Ya of.
Tuvaletin ışığı yanınca girilir, sönünce çıkılır.
Tuvaletin ışığı yanınca önümüzü görürüz. Kapanınca göremeyiz. Öyle otoboka ellemeyin. Ne olduğunu bilmiyorsunuz onun. Işık yandığı zaman elleyin. Bir de oraya sakın oturarak tuvalet... Sakın sifonu çekmeyin.
Neden?
Kaplumbağa deden. Ne olacak? Ondan sonra Guatemala'ya... Aa, Türk götü düştü. Gider. Öyle bir vakum var ki orada. Adam tam orada çiğ köfte yapıyor. Pum! Bu ne lan? Öyle bir şey olur mu ya? Bana mı?
Şöyle yapalım. Bir düğün salonundasın. Düğün boyunca bir kızla kesiştin.
Ha. Ha.
Kızın annesi kalk gidelim dedi. Son 30 saniyesi nasıl dansa kaldırırsın? Mesela Çağla.
Hadi gidiyorum ben artık.
Ben yani gidiyor.
Ay saçma mı Özer?
Ya bir dur.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Senin yüzünden evde kalmak üzereyim.
Biraz önceki iyiydi.
Şey çal ya, Mozart'tan bir şey çal. Mozart'tan. O cenaze marşını çal, gömün beni buraya. Gömün.
Evet.
Yazıklar olsun. Seni dost bildim ben.
Tam sen teklif edeceksin gidip kız o sırada Çağla annen kaldırmış. Kalk kız gidiyoruz demiş.
O tarz.
Ne desin? Kalk kız gidiyoruz aynı şey.
Yani Çağla'nın hani kalk kız gidiyor falan demez. Yani baktım ben fotoğrafa, öyle değil. Mümkün değil öyle bir şey.
Tamam bir şey desin Çağla annesi.
Evet.
Hadi tam gidiyor kız. Ve ağır çekimde alıyoruz. Senin kalkışın, arkadaşımın gelişi, seni dansa ikna edişi her şey ağır çekim. 3, 2, 1 buyurun.
Ha. O ne kadar ağır da olsa bacak 2 metre. O hep benden hızlı gidecek.
Arkadaşım!
O daha da ağır çekim olsun. Anca denk duracak.
Arkadaşım! Evet oradan devam.
Kolu da uzun.
Yakala şunu! Arkan! Ya ne yapıyorsun? Yakalamışsın kızı. Yakaladığın andan itibaren hızlı çekim. Tamam evet.
Evet, özür diliyorum.
3, 2, 1.
Nasıl hızlı? Normal mi? Normal yani.
Yakalandığın anda hızlı normal çekim.
Normal, hızlı değil yani, normale.
Ha.
Normal.
Ha, hızlısı yavaşken hızlanırsan normal olur Çağla.
Sağ ol Fırat.
Evet devam. 3, 2, 1 buyurun.
Oğlum hızlı normal.
Normal, normal.
Ha.
Şimdi döndüğün an ben normale geçecektim.
Ha tamam. Tamam.
Çok zor.
Nereye gidiyorsun?
Anam kız kalk gidiyoruz dedi.
Geri zekalı bir şey yapayım dedin, yastığa bastın gene çöktün. Olmaz.
Oldu ya.
Müzisyen gel yat şuraya.
Oldu.
Müzisyenin sırtına çık.
Saçmalama.
Ancak gel yat şuraya.
Oğlum. Oğlum.
Ben onu montajda alırım.
Oğlum topuklu.
Arkadaşım yumuşak yere basarsan bir şey olmaz.
Deniz buraya dön. Bugünkü yemeğimiz...
<laughs> Arkadaşım yapma. Evet ağır çekim yakalamışsın.
Şimdi bu leğen kemiği kırılır önden.
Bence ağır çekim devam edelim.
Evet.
Ta omuzu ya bir yerine şey kırılmayacak bir yerine bas çocuğun.
Yani...
Öyle bir yer yok. Narin bir adam.
Arkadaşım.
Basamam oğlum. Kıçı kırılır adamı şimdi bana söyletme. Olmaz ya şu kemikler tahtaya dayanıyor. O taş.
Ya basın ya!
Al. Ön tarafa basarsan bir şey olmaz. En fazla çıtlar.
Arkanı dön Özer.
Hayır öyle değil.
Hayır öyle değil be.
Ha üstte ha pardon.
Hayır öne ha evet 3, 2, 1 yakaladın kızı.
Ha. Özer basıyorum.
Ayakkabını çıkar bari be.
O ayakkabı 10 senedir çıkmadı ya. Özer topuğu değdirmeyeceğim.
Ya ağır çekimdesiniz siz. Ne yapıyorsun?
Ya şu fırsatı yakalamışım ne dans edeceğim?
Evet oradan al normal çekim.
Sana doğru mu? Peki.
Düğünde tango yapıyoruz yalnız.
Kimin düğünü bu?
Ne oldu?
Kadın bana çengel takıyor.
Kim?
Bu böyle olursa bunun evliliği çok sıkıntılı olur. Daha şimdiden böyle çengeli taktı.
Ama öyle yapılıyor.
Arkadaşım yapma, ne kadar güzel gidiyordu.
Aç bacağını.
Evet.
Ben çok gerginim. Bu ilişki ben çok gerginim. Ne ilişkimiz nasıl ilerleyecek ben bilmiyorum yani.
Ama tango bilmiyor
Arkadaşım kız öğretiyor sana.
Hadi bakalım.
müzisyen, tango çalıyor.
Böyle dans tango olmaz yani.
Şöyle oğlum şöyle.
Baksana döverek insan... Bu böyle çıkmış bir şey. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Peki. Nüket Hanım, eğer sizin için de bir sakıncası yoksa böyle biraz eğilir misiniz?
Eğil. <laughs> Arkadaşım sen eğil. Ben Nüket Hanım'a sana söylüyorum.
Ama şimdi tam duygunun içine narasyon girer mi yani? Bilmem Allah Allah ya. Ben tam gidiyorum. Ben lafı biliyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim bak. Kalçan 20 santim inip inip kalkacak konuşurken.
Ay bunu hayatta söyleyemem.
Niye? Kalçanla söylemeyeceksin.
Ha tamam ben ha.
<laughs> Sen söyleyeceksin. Ama o sırada kalça inip inip kalkıyor.
Ha heyecan.
Tamam evet. 3, 2, 1 müzisyen. Ver artistlik geliyor müziği.
Naif. Tuşu kırma.
Daha yavaş, daha daha yavaş. Evet.
Merhabalar Nüket Hanım.
Merhaba.
Sizin için de eğer bir sakıncası yoksa...
İki yanağı da insin kalksın.
Bu söylemek istediklerimi şu DVD'de bulmamız...
Arkadaş!
Ama artık yani bunun zarif bir hali kalmadı ki. Onu tek...
Bir şey söyleyeceğim.
Çok özür diliyorum.
Pantolonun arka cebi yok. Cebinde DVD taşıyorsun gerizekalı.
Evet.
Ne var onun içinde?
Evet.
İnternette her şey var. Niye DVD taşıyorsun?
Ama bazen duraksıyor işte. DVD her zaman. Hazır.
Pislik. Evet 3, 2, 1. Müzisyen azıcık piyanoyu kıs. Gel.
Nüket Hanım merhabalar. Sizin için bir sakıncası yoksa benim için bir şarkı söyler misiniz? Ama yalnızca benim için.
Ay.
Nüket Hanım ona yazmış olduğunuz bir şarkı olabilir.
Ah.
Bana yazdı ve benim haberim yok.
Evet şimdi yazmış olabilir.
Ha şimdi yazdı, o kadar.
Şimdi şu an bak.
Şu an.
Gölgesinde mevsimler boyu yazıştığımız, hep dudağımızı büzerek selfiler çektiğimiz, kimi özgün, kimi arak resimler koyduğumuz, Insta'daki fotomu şimdi bekliyor musun? Görür görmez anında beni like'lıyor musun? Görür görmez anında beni like'lıyor musun? Yazdığımız
Klibini çek, klibini çek.
mesajlar, çektiğimiz videolar silinmemiş duruyor. WhatsApp historisinde ben mavi tiki beklerdim. Çıktım triplerde. Yazdığımı gördün, gördüm. Şimdi okuyor musun?
Fake profil açıp açıp beni stalkluyor musun? Fake profil. Şu an yazdım sana yazdım ayol.
Arkadaşım şarkıya cevap ver. Al mikrofonu eline.
Şarkıya cevap mı vereyim?
Evet sana söyledi. Cevap ver şarkıya.
Evet.
Mavi tıkı görünce beni stalkluyor musun dedi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Benim biraz şarkıda vurmalar var.
Arkadaşım şarkıya cevap ver.
Bu şarkıya cevap veremem. Kürdili Hicazkar mı bu?
Hicaz.
Hicaz mı bu? Hicaz.
Evet arkadaşım şarkıya cevap versene.
Nükhet Hanım'ın şu an söylediğin üstüne bir şey olmaz. Ondan mütevellit girmeyeceksin o toplara hiç.
Ah canım.
Gel.
Merhaba.
Artık işe gitmek istemiyorum ki ben.
Bu niye sarhoş oldu?
Bilmiyorum.
Hande hem kıskançsın hem de adam eve sarhoş geliyor. Ve yakasında ne var?
Yok bir şey.
Rujisi.
Çıplam.
Ay!
Yakada bir şey yok.
Ağlamaya başla Hande, ağlamaya başla.
Bu koku. Bu koku. <laughs> Bana onu da mı yapacaksın Allah cezası? Allah cezası.
Benim buramdaki bir kere ruj izi değil, şirketin kaşesi. Mahmutlarla beraber kurduğumuz erotik anonim şirketinin kaşesi. Deniyorduk. Kağıdı Antepli kağıda basmadan oraya basalım dedik. Tamam mı? Çok mu yaptık?
Sen şimdi kıza posta koyuyorsun. İstersen Mahmut'a sor diyorsun. Mahmut geliyor içeriye, evet.
Ben bu iş arkadaşlarım kapıda bıraktım bile istersen Mahmut'u sor. Aşkım. Karımın yanındaki olmaz dedim.
Kestik.
Çok yanlış yere gitti olay. Olay yanlış yere gitti, evet saçma oldu.
Evet. 3, 2, 1. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun. Ağlamamak elde mi saçlarında.
Kapıyı açsana.
Kendin açma.
Arkadaşım!
Şu an çok duygusal yoğunluk yaşıyorum yani.
Mükemmel gidiyordu.
Ama şu an daha gerçek. Ben şu an hiç bunu yaşayacak durumda değilim. 2 dakika arabayı yıkatıp geliyorum.
Dur Demet. Hayır.
Ha?
Demet iki adım geri git, oradan alıyoruz. Saçlarında diyeceğim. Sen gözlerine inanamıyorsun. Aynayı dilinle yalayıp kolunla silip bir daha bakıyorsun. Tamam.
Evet 3, 2, 1 oradan.
Şu böyle manifoldu falan iyice açayım mı?
<laughs> Hayır.
Tıkanmıştır falan, araba boğulmasın.
Abartma. Manifold ne?
Dön arkana, aynaya bak. Hadi.
Evet. Saçlarında sırma teli. Gördük insan yala. Yalasana. Kestik.
Kesin bence de. Ondan sonra bir ay internette böyle böyle dolaşacağım ben. Yemezler o numarayı.
Arkadaşım. Seyirci durun.
Arkadaşım.
İki adım geriden gel. Evet. Saçlarında sırma teli. Kolunla sil. Hayır ya.
Ama dilim de pislendi yani.
Ya süperdi ya. Mükemmel. Ha o. Gör tekrar kızı. Dağıldın. Bağır şimdi Demet.
Kapıyı açsana, ne bakıyorsun?
Düştü. Yerde sürünerek git. Çıktığın anda ayakların tutmasın, düş. Evet oradan. Demet oradan alıyoruz ama. Hayır o.
Beni 2 dakika acile götürür müsün?
Kestik.
Açsana.
Bağırıyorsun. Eğilip camdan kafayı sokup bağırıyorsun. Kapıyı açsana diye bağırıyorsun arkadaşım. Tamam. Açmak için dışarı çıkıyor. Bakıyorsun ki ayakların yok. Kül.
Tövbeler, tövbeler gelsin. Nerede ayaklarım?
Hayır, can yok ayaklarında.
Can yok.
Ha, küt düşüyorsun, sürünerek gelip kapıyı açıyorsun. Tamam Demet, sen çok ciddi ve sinirlisin. Evet, 3, 2, 1. Evet, sok kafayı camdan.
Sen. Önce bir camı açayım.
Camı aç.
Evet, vur cama, aç camı de.
Camı aç.
Hayırdır?
Kestik. Hayırdır değil, tam oradasınız, böyle çözün. Buyurun Demet Hanım. Evet, buyurun.
Kapıyı açsana.
Ha, camı açtım, yetmedi mi? Daha büyük bir şey söyleyecekseniz.
Açacaksın tabii ki. Aa, pardon, sizi görünce unutmuşum de.
Affedersiniz, evet hanım. Görünce unutmuşum. Ben onu kapatıp geliyorum.
Ver müziği. Tam çıkınca ayaklarında can.
Ah, şunu alın Demet Hanım.
Ne yok?
MP3 var burada.
Arkadaşım sana demedim. Müzik sene dedim.
Ha pardon.
Evet. Evet, çıkıyorsun dışarı. Ver duygusal müziği.
Allah'ım bu gerçek olamaz. Eğer bacaklarım gittiyse artık yaşamak için bir sebebim yok.
Evet, kızın beline parmağı dayadın. Evet, oradan evet. Ondan sonra uçurmaya başladın. Sen çok hızlı yapıyorsun sen. O kadar hızlı yap ki. Onun yakadan silkele, onun yakadan silkele, babanı silkele. Ondan sonra kaçır beni de arabaya bin. Onlar kaçarken arabanın önüne atlıyorsun. Evet, 3, 2, 1, buyurun.
Kaçır beni.
Nerede kız nerede? Kız nerede ya? Kız nerede?
Şimdi Değil. Dur orada.
Nereye be?
Allah seni ağzını bunu kırarım senin. Dur dinlesene.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Ne oldu? Sen niye gaza geldin mal? Adamın gelinini kaçırıyorsun hem de gaza geliyorsun. 3, 2, 1 arkadaşım. Geldi kız, düştü kollarına.
Hoppa. Kız nerede? Kız nerede?
Kaçır beni.
Kız nerede? Kız nerede baba? Anam mı?
Arkadaşım kaçır beni dedi. Bağır kıza arkadaşım, bağır kıza.
Ne yapıyorsun be? İn kucağımdan.
Hayır lan öyle değil. Öyle değil. Gerçekten mi diye bağır. Demet sen de
Çok yok, hiçbir şey yok.
O iyi.
gerçekten mi diye bağır. Demet. Ona bakmayın, o koşsun. Kes.
Seyirci de hep bir final bekliyor yani. Bazen filmlerin sonunda da böyle muallakta bırakacaksın ki aa ikincisi geliyor.
Ver selamını.
Ayağınıza sağlık. Sağ ol. Eyvallah.